Ne pişirdin?
Kartop.
Dün ne pişirmiştin?
Patates.
La ikisi de aynı da.
26 Mart Cumartesi günü hep beraber Gemlik'te. Kendinize iyi bakın.
Gemlik Erzurumlular Dernek Başkanı Cemal Yavilioğlu, 26 Mart Cumartesi günü saat 19'da hafızalara kazınacak görkemli bir Erzurum Kurtuluş Şöleni hazırlattı. Bu görkemli ve muhteşem şenliğin ana sponsorları Bursa'nın en iyi hastanelerinden biri olan Hayat Hastanesi ve Hastane Başhekimi Sayın Fatih Özkul oldu. Aynı zamanda hem ana sponsor hem de medya sponsorumuz olan Türkiye İnternet Televizyonu ve Türkiye İnternet Gazeteciliği Federasyonu, İGF Haber Ajansı'nın da kurucu üyesi olan ve Bursa Press Haber ve Reklam Ajansı, Bursa Diğer Ajans, GemlikLife Haber ve Reklam Ajansı gibi üç büyük, köklü medya şirketlerinin patronu ve ortağı olan Umut Yiğit oldu.
Umut Yiğit Bey'e katkılarından dolayı teşekkür ederim.
Aynı zamanda program sunuculuğunu da Umut Yiğit üstlendi. Bu muhteşem gecede Başkan Yavilioğlu, Türkiye şampiyonu olan Erzurum Bar ekibiyle geceye merhaba diyecek. Herkesi kahkahalara boğan, ülkenin gündemine birçok kez anlattığı fıkralar ile manşet olan, kesinlikle yalanı ve hilafı hiç sevmeyen Erzurumlu Teo Pehlivan sizlerle olacak.
Teyo emi, geçenlerde Bursa valisi seni aramıştı. Neyi aramış?
He, dedi ki Bursa'yı çekirgeler bastı. Ecele çıkıp gelesen bizi kurtarasan.
Taklitleri ve şovlarıyla muazzam bir yetenek olan, sesiyle de herkesi büyüleyen, bir o kadar da esprili sahnesiyle seyircileri eğlendirebilen televizyon ekranlarının vazgeçilmez Erzurumlusu, Sosyete Kazım sizlerle olacak.
Beni de öyle bak, yemin ediyorum. Daha otobüse bindim, abi dedi. Oo, hoş geldin dedim, herhalde beni taklit ediyor. Oo, hoş bulduk dedim. Abi de ayıp değil mi? Beni taklit ediyor. Dedim, sen beni taklit ediyorsun.
Televizyon ekranlarının vazgeçilmez programı Pop Star Alaturka Ses Yarışması'nda gönüllerimize taht kuran Erzurumlu ses sanatçısı Çiğdem Özdemir, türküleriyle Gemlik'teki Erzurumlulara memleket havası estirecek.
Aman geze geze de yüreğime dert oldu. Kurban dert oldu, dert oldu.
Erzurum denince akla ilk gelen, söylediği türküler ve halaylar ile taşıdığı soyadını fazlasıyla hak eden Erzurumlu ses sanatçısı Zekai Dadaşcan, Gemlik'te Dadaş rüzgarı estirecek.
Erzurum yedi kapı,
Gel hele gel hele,
evleri yeni yapı.
Gel hele gör hele.
Erzurum yedi kapı.
Gel hele gel hele.
26 Mart Cumartesi günü saat 19'da Gemlik 11 Eylül Okulu'nun yanında bulunan Ömer Kahraman Hizmet Binası'nda öyle bir gece hazırlandı ki, Gemlik'teki Erzurumlu hemşerilerimiz hem hasret giderecek hem de yöresel sanatçılarımız ile şenliğimizin tadını gönüllerince çıkaracaklar. Tüm Gemlik halkına tamamen ücretsiz olan, Gemlik'teki Erzurumluların ilk defa bu kadar heyecanla beklediği gecemiz bu cumartesi saat 19'da 11 Eylül Okulu'nun yanında bulunan Ömer Kahraman Hizmet Binası'nda.